Herkese günaydın. iki bin yirmi beşin ilk videosunu çekiyorum. Yeni yıla yeni planlarla giriyorum. Muhtemelen üç ay sonra dağılacaklar ama olsun. Yeni yıla yeni planlarla girmek insanı motive ediyor. O yüzden de ilk sabahta, iki bin yirmi beşin ilk sabahına bir tane kara kaplı defter aldım. Her zaman böyle bir defterler tutmayı severim. Yazmayı severim çünkü. Sosyal bilimci olmanın getirileri okuma ve yazma konusunda istekli ve meraklı oluyorsunuz. O yüzden defterler, kitaplar her zaman ilginizi çekiyor. Muhtemelen evde dört beş tane daha belli bir kısmı dolu, belli bir kısmı boş defterler vardı. Ancak ben iki bin yirmi beşe motivasyon olması adına sıfırdan aldım ki burada maksat defter doldurmak değil, maksat motivasyon sağlamak. Motivasyonlarla ilgili videolarda hep böyle derler. Sıfırdan başlayın, yeniden başlayın, temiz bir defter açmak gibi gibi tabirler kullanılır. Bu defterle ne yapacağım? Bu defter yüz altmış sayfa bir defter. Normalde sosyal medyada bin kitap kullananlar okudukları kitapları oraya yazarlar veya kimisi hiç yazmaz, okur, geçer. Bundan önceki videolarımda iki bin yirmi beş yılı için okuyacağım, okuduğum kitapları not alacağımı söylemiştim. Yani arkamda bir anı kalsın istiyorum. Bu zamana kadar pek çok kez denedim bunu ama hiç düzenli bir şekilde olmadı. Bu defteri iki bin yirmi beş sene boyunca dolduracağım. Umuyorum ki pek çok yere de videosunu çekerim. Sizler de buna tanıklık etmiş olursunuz. yüz altmış sayfa bir kitap. Yıl içerisinde ben yüz elliden fazla kitap okuyorum. Yani bundaki en büyük sebep dünya klasikleri, genellikle kısa olanları var. Çok, e, uzun olanları da var. İki, bir, bir kitabı okuması iki üç hafta süren kitaplar da var. Okuması bir gün süren kitaplar da var. Bir günde iki kitap okuduğum da oluyor. Sayfa sayısına göre ve kolaylığına göre değişkenlik gösterebiliyor. O yüzden yüz altmış sayfa benim için ideal. Normalde yüz elli okuyorsam bu sene bir tık daha planım şaşmazsa yüz altmış okuyup bu defteri doldurmayı düşünüyorum. Hatta ilk kitabım için not alacağım. Planı da şöyle yapacağım. Hatta size bir taslak çizmiş olayım. Sol tarafından başlıyorum. Bir, kitap adı, iki nokta üst üste. Yazar adı, iki nokta üst üste. Okumaya başladığım tarih, okumaya başladığım. Muhtemelen bu tarz kitaplar yani okuma günlükleri adı altında satılıyor. Ancak ben henüz denk gelemedim. Bitirdiğim tarih yanına da. Bitirdiğim tarih ve en altına kitap hakkında.
Birazcık cümleler karalayacağım. Yani eski usul bin kitap uygulamasını yapıyorum diyebiliriz. Orada da bu şekilde oluyor ya kriterler. Yani şöyle. Kitap adı, yazar adı, okumaya başladığım, bitirdiğim tarih, kitap hakkında. Böyle böyle yüz altmış sayfayı da sene boyunca dolduracağım ki çünkü bu kitapları okuyup geçmiyorum. Size videolar da çekiyorum. O yüzden daha kalıcı olması gerekiyor aklımda. Örnek veriyorum, burada iki yıl önce okumuş olduğum bir kitabı sizlere tavsiye edip anlatmak istiyorum. Ancak ben hatırlasam bile sizlere anlatacak o kelimelere dökebilecek kadar hatırlamam gerekiyor. Hafızam da çok kuvvetli değil ne yazık ki. B on ikiden kaynaklı. O yüzden iki bin yirmi beş ilk planı bu oldu. Defterimi aldım. Hatta şu an yazmaya başlayabilirim sanırım. Kitap adı Ömer Paşa. Bitirmek üzereyim. Son sayfalarındayım. Yazar adı Ivo Andrić. Hatta bunu renkli kalemlerle de süslendirebilirim ama çok liseli genç kız vari mi olur öyle olursa. Okumaya başladığım tarih yirmi dokuz Aralık. yirmi dokuz on iki iki bin yirmi dört. Bitirdiğim tarih ya bugün olacak ya yarın olacak. Orasını bırakıyorum. O kısmına dokunmadım. Şöyle bir siftahını da atmış oldum. Böyle böyle bitiririm. iki bin yirmi beş için ikinci yapmış olduğum şey kitap alışverişi oldu. Ancak henüz daha gelmedi. Ne almışım? Gabriel Garcia Marquez'den Albaya Mektup Yok. Onun kitaplarını tamamlıyorum. Ian McEwan'dan elimde benim iki tane kitabım var. Sevilen yazarlardan bir tanesi. Onun da külliyatını toplayacağım için Ian McEwan'dan Benim Gibi Makineleri sipariş vermişim. Ondan sonracığıma Borges'ten, Jorge Luis Borges'ten Evaristo Carriego adlı bir kitap ve Kum kitabı, Shakespeare'in Belleği adıyla iki kitabını da almışım. Gabriel Garcia Marquez'in Kolera Günlerinde Aşk, onu da aldım. Onun işte Ian McEwan'dan birkaç kitap daha ekledim. Birincisi Kefaret. Sanıyorum en çok okunan, en çok bilinen eserlerinden bir tanesi. Bir tane eseri daha var. Kayıp. İçlerinizde okuyanlarınız varsa mutlaka birkaç cümle bir şey yazmanızı isterim. Orhan Pamuk'un Masumiyet Müzesi. Bu zamana kadar yirmi altı yaşına gireceğim. Okuduğun en iyi, en, en iyi demeyeyim de en sevdiğin, seni en çok etkileyen, hayatını en çok şekillendiren kitap hangi kitap derlerse Masumiyet Müzesi derim. Ama kitaplığımda yok. O yüzden alayım da dursun. Madem toparlıyoruz bütün yazarların kitaplarını. Stefan Zweig'den Erasmus'un kitabını aldım. Merak ettiğim için. Birkaç videoda izlemiştim. Okumak istedim.
Yoksa videolarda denk gelmesem muhtemelen okumayacağım bir kitap olacaktı. Camus'un Yolculuk Günlerini aldım. Onun da kitaplarını tamamlamak için. Bir de son olarak Javier Marias'tan Yarın Savaşta Beni Düşün. Bu kitabı daha önce D N R'da görmüştüm. Biraz incelemiştim. Şimdi sipariş vermek nasip oldu. Onun da kargosu gelince açacağım. Ve en önemli olay da arka planı değiştiriyorum. Herkesin kullandığı o kitaplığı ben de sipariş ettim. Hatta tam bu isimle bir video da çekeceğim gelince. Kurulumunu yapıp sıfırdan hatta bir yeni bir bin beş yüz kitaplık kütüphane dizmek diye bir video da çekebilirim. bin kitaplık çektik, on beş bin izlendi. Tabii o edebiyatta o zaman dört yüz beş yüz, tarihte de dört yüz beş yüz vardı. Öyle şekilde bindi. Şimdi burada yedi yüz elli var. Tarih kısmında yedi yüz elli var. bin beş yüz oldu. Belki hepsini aynı yere de toplayabilirim. Onu düşünüyorum. Şu an dağınıklar. Belki aynı yere de toplayabilirim. E, kitaplığın büyüklüğüne göre. Arka plan değişecek. Bu dünya haritası buradan gidecek. Burası gidecek. Arka tarafım komple kitap olacak artık. Daha iyi bir, daha iyi bir arka planımda olmuş olacak. Bunların da videosunu çekeceğim. Kitapların açılışını da çekeceğim. Sizinle paylaşacağım. Kitaplığın kuruluşunu da sizlerle paylaşacağım. Son halini sizlerle paylaşacağım. Böyle motivasyonlu after gecesinin ardından iki bin yirmi beşe güzel bir başlangıç yapıyorum inşallah. Bu seneyi bakalım böyle bitirecek miyiz? Yani bu videoyu çekmeyi kendime bir sorumluluk olarak görüyorum ki bu kitabı sizlerle beraber doldurayım. Yoksa hani yılın ya ortasına doğru aman boş ver okudum geçtim desem bile hayır videosunu çekeceğim, o yüzden doldurmalıyım motivasyonuyla belki burayı dolduracağız. iki bin yirmi dördün, özür diliyorum daha alışamadım. iki bin yirmi beşin belki Aralık otuzunda otuz birinde yine bunun dolu bir halini sizlerle paylaşmış, videosunu çekmiş olurum. Öyle fazla konuşmayayım. iki bin yirmi beş hepinize sağlık, mutluluk, huzur getirsin. Kendinize çok iyi bakın. Kitaplarla kalın. Yakın zamanda yeni yeni videolar çekeceğim. Çok daha zevkli, güzel içerikler çekeceğim. iki bin yirmi beş yılında hızlanacağız artık. Kitap önerisi, kitap tarihi kitapları, edebiyat kitaplarından çıkıp biraz daha çıtayı genişleteceğiz inşallah. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler dilerim.